Efendim, belediye başkanımızı dinledik. Yerine otururken biraz heyecanlıydım dedi. Heyecan güzel bir şeydir. Heyecanlı olmak da güzel bir şeydir. Yaptıklarını kamuoyuyla paylaşmak da güzel bir şeydir. Ve hepsinden önemlisi halkına hesap verme onurunu yaşamak çok güzeldir. Her birimiz siyasetçiler, vatandaştan vergi toplarız. Vatandaştan para alırız. Belediye başkanlarımız bu hizmetleri yaparken sizlerin desteğiyle yapıyorlar. Sizlerin verdiği paralarla yapıyorlar. Ama o paralar yerli yerinde harcanırsa, doğru yerde harcanırsa hizmet olarak size geri döner. Belediye başkanımızın heyecanı sizden aldığı güçle size verdiği hizmeti paylaşmasıdır. Dolayısıyla hepinizin huzurunda Sayın Belediye Başkanımızı yürekten kutluyorum. Yerel seçimlerde şunu söylüyorlardı. Aman ha, sakın C H P'ye oy vermeyin. Ne olur C H P'ye oy verirseniz bütün sosyal yardımlar kesilir. C H P'ye oy verirseniz, hatta İstanbul için, Ankara için söylemişlerdi. Oy verirseniz efendim elektrik faturalarını teröristler toplayacak. Paraları onlar toplayacak. Buna benzer aklın mantığın alamadığı dünyanın iftirasıyla karşılaştık. Ama ben bu ülkenin insanların ferasetine güveniyorum. Onlar doğruyu ve yanlışı görüyorlar. Ve bunu hissediyorlar zaten. Bütün bu olumsuz söylemlere karşın yerel yönetimlerde güzel başarılara imza attık. Dostlarımızla beraber imza attık. Ve önemli başarılar elde ettik. Ve belediye başkanlarımızın gösterdikleri çabalar, verdikleri mücadeleler, vaat ettiğimiz pek çok hizmeti hayata geçirmeleri bizim Türkiye'yi çok daha iyi, çok daha kararlı, çok daha nitelikli, çok daha kucaklayıcı yöneteceğimiz konusundaki algıyı gün geçtikçe pekiştiriyor. Buradan söz veriyorum. Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz. Türkiye'nin var olan sorunlarına, sorunları yaşayanlarla beraber kilitleneceğiz ve beraber çözeceğiz. Türkiye'nin önü aydınlıktır. Herkesin bunu bilmesini istiyorum. Gittiğim yerlerde söylüyorlar. Şuna zam geldi, buna zam geldi, mazot şöyle oldu, ilaç, gübre, her şeyi söylüyor. Esnaf da şikayet ediyor. Çiftçi şikayet ediyor. İşsizler var milyonlarca. Ama diyorum ki biraz sabredin. Biraz sabredin. Nasıl olsa bu sandık gelecek. Bugün olmaz yarın, yarın olmaz öbür gün, bu ay olmaz iki ay sonra sandık geleceğiz. Ve beraber gideceğiz. Beraber gideceğiz. Bu ülkede hakkı, hukuku ve adaleti, hakkı, hukuku ve adaleti gerçekleştirmek için sandığa gideceğiz. Vatandaşlarımdan sadece şunu istiyorum. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun. Ve oyunuzu öyle kullanın. Bu ülkenin İşsizlik sorunu olmamalı. Bu ülkenin zam sorunu olmamalı. Bu ülkenin pahalı sorunu olmamalı. Bu ülkenin kadına şiddet sorunu olmamalı. Bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmemeli. Bu ülkede esnaf da kazanmalı, çiftçi de kazanmalı, sanayici de kazanmalı, taksici de, dolmuşçu da, tır şoförü de kazanmalı. Herkesin kazandığı bir ülke zenginleşen ülkedir. Ama herkesin kaybettiği ama bir avuç kişinin kazandığı ülke yoksulluğun boyutunun büyüdüğü ülkedir. Derin yoksulluğun yaşandığı ülkedir. Biz Türkiye'yi buradan çıkarmak istiyoruz ve sınıf atlatmak istiyoruz. Beş yılda, nasıl üç yılda Akhisar'da çok önemli başarılara imza atıldıysa beş yılda Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Beş yılda bu ülkede hangi partiden olursa olsun her vatandaşımız rahat bir nefes alacak. Ve şunu söyleyecek: İyi ki ittifak kuruldu. İyi ki Millet İttifakı kuruldu. İyi ki Türkiye'yi bunlar yönetiyorlar. İyi ki Türkiye'ye huzur, barış geldi diyeceklerdi. Belediye başkanı arkadaşlarıma dedim ki, belediye başkanı seçildiğiniz andan itibaren hiçbir ayrım yapmayacaksınız. Bütün vatandaşları kucaklayacaksınız dedim. Eğer bir pozitif ayrımcılık yapmak istiyorsanız fakir mahallelerden başlayacaksınız. O mahallelere hizmet götüreceksiniz. Yıllardır gitmediği hizmeti götüreceksiniz. Kadın kollarında çalışan kardeşlerime söyledim. Fakir mahallelerdeki ailelere gideceksiniz. İhtiyaçları varsa karşılayacaksınız. Süt dağıtımını hemen hemen her belediyemiz bir şekliyle yapıyor. Kim kazanıyor? Süt üreticisi kazanıyor. Belediye başkanı kazanıyor. Yoksul ailelere süt giriyor. Çocuklar kazanıyor. Ya bu işin kaybedeni yok. Bu işte herkes kazanıyor. Ve biz bunu büyütmek istiyoruz. Sadece Akhisar'da, sadece İzmir'de, sadece İstanbul'da değil, sadece Ankara'da değil. Türkiye'nin bütün coğrafyasında biz bunu yapmak istiyoruz. Bakın sevgili Akhisarlılar, Şanlıurfa'ya gittim. Çiftçiler elektrikten müthiş şikayet ediyorlar. Gelen elektrik faturalarından şikayet ediyorlar. Doğru dürüst ürünlerini satamıyorlar ama cezalar, yüksek faizler artı faturalar. Onlara şunu söyledim. Bir daha burada da Akhisar'da, Manisa'da da ifade edeyim. Dedim ki Şanlıurfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize verin. Şanlıurfa'daki bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz dedim. Ücretsiz vereceğiz dedim. Herkes önce bir düşündü, acaba bu doğru mu diye.
Tekrar ettim ve biz bunu yapacağız dedim. Sonra Diyarbakır'a gittim. Aynı şeyi söyledim. Şimdi burada diğer yerlerde söyledim. Şimdi burada da söylüyorum. Bize dediler ki siz yapamazsınız. Elinizden tutan mı var? Buyurun yapın diye. iki milyon üç yüz bin dekar taşlık arazi var Şanlıurfa'da. iki milyon üç yüz bin dekar. Ve burası güneş tarlaları olduğunda sadece Şanlıurfa'daki çiftçimize değil, önce altı ilimize, daha sonra Türkiye genelinde bütün çiftçilere elektriği ücretsiz vereceğiz. Bir daha söylüyorum. Önce altı ilde, Doğu Güneydoğu'da, sonra bütün Türkiye'de çiftçilere elektriği ücretsiz vereceğiz. Şimdi buna gene vay efendim yapabilir misin diyorlar. Ya arkadaşlar akıl var, mantık var. Devlet akılla yönetilir. Devlet bilgiyle yönetilir. Devlet birikimle yönetilir. Devlet adaletle yönetilir. Güneş var mı? Var. Boş araziler var mı? Var. Bu arazilerde ekim yapılıyor mu? Hayır, yapılmıyor. Dağ bayır bunlar. Taşlık araziler. Oralara güneş tarlaları kuracaksınız. Buyurun. Kuruldu mu? Kuruldu. Doğalgaza para veriyor musunuz? Hayır. Mazota para veriyor musunuz? Hayır. Başka ne? Kömüre para veriyor musunuz? Hayır. Nerede ya? Güneşten alıyorsun. Güneşin gelirken, ışını gelirken, ısısı gelirken para veriyor musun? Ona da para vermiyorsun. Bedava. E bedava enerji varken neden dünyanın mazotuna, doğalgazına, kömürüne para veriyorsun? Bedava var zaten. Kuracaksın tarlaları. Efendim doğalgaz arttı, elektrik arttı. Efendim bilmem kömür fiyatları arttı, elektrik arttı. Odun fiyatları arttı, elektrik arttı. Bunlara son vereceksiniz. Yapacak mıyız? Söz veriyorum yapacağız. Söz veriyorum. Elektrik fiyatlarını da düşüreceğiz. Göreceksiniz siz. Onlar yönetemiyorlar. Biz yöneteceğiz. Bilgiyle yönetemiyorlar. Bilgiyle yöneteceğiz. Elin oğlu yapıyor da sen niye yapamıyorsun? Yine çağrımı yapıyorum. Öyle beşli çeteye verdiği avantajları da istemiyorum. Normal bir sanayiciye hangi teşvikleri vermişlerse aynı teşvikleri versinler. Bütün Türkiye'de güneş santralleri kuracağız. Çiftçilerin tamamına en geç iki yıl içinde elektriği ücretsiz vereceğiz. Çağrımı yapıyorum. Çağrımı yeniden buradan Akhisar'dan yapıyorum. Eğer yapabilir misin diye soruyorlarsa versinler. Biz, biz bunları yapacağız. Ve göreceksiniz. Bunları hayata geçireceğiz. Değerli arkadaşlarım, Millet İttifakı diye bir ittifakımız var. Altı sayın liderle bir araya geldik. Diyorlardı ki bunlar hayatta bir araya gelemezler. Bir araya geldik. Efendim bunlar mümkün değil, anlaşamazlar. Anlaştık. Güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda kamuoyuna deklarasyonu sunduk. Şimdi efendim bunlar gelirlerse yönetemezler. Allah şahittir. Bunların on katı çok daha iyi yönetiriz. On katı çok daha iyi yönetiriz. Ya biz boğazımızdan aşağı haram lokma inmeyecek. Biz beşli çetelere hizmet etmeyeceğiz. seksen dört milyona hizmet edeceğiz. Biz esnafa hizmet edeceğiz. Çiftçiye hizmet edeceğiz. Alın teri dökene hizmet edeceğiz. Üretene hizmet edeceğiz. Bizim hizmet edeceğimiz alan Türkiye Cumhuriyeti. Onların hizmet ettikleri ise bir avuç insan. Aramızda dünya kadar fark var. Siyahla beyaz kadar fark var. Biz bunları yapacağız. Her evde huzur olacak. Her evde bereket olacak. Öyle kadına yönelik şiddet, bunları kesinlikle engelleyeceğiz. Yasal düzenlemeler yapacağız. İstanbul Sözleşmesi'ni de en geç, en geç bir hafta içinde yürürlüğe koyacağız. Ve bir şey daha önemli. Milletimize yaptığımız her işin hesabını vereceğiz. seksen dört milyon vergi öder. Çocuk doğduğu andan itibaren vergi öder. Altına bez alırsınız, mama alırsınız, su içirirsiniz. Elektrik düğmesine bastığınızda dört çeşit vergi, musluğu açtığınızda beş çeşit vergi ödüyorsunuz. Biz vatandaştan topladığımız vergilerin nerelere harcandığının hesabını vereceğiz. Az önce belediye başkanımız ne güzel hesabını verdi. Biz de hesabını vereceğiz. Böylece vatandaş ödediğim vergi nerelere gidiyor bunu da görmüş olacak. Sizden sadece bir şey istiyorum. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyup oyunuzu öyle kullanın. Başka bir şey istemiyorum. Kim bu ülkeye hizmet ediyor? Kim bu ülkeyi gerçekten hakla, hukukla ve adaletle yönetmek istiyor? Buna inancınız kimden yanaysa, hangi partiden yanaysa ona göre oy kullanın. Devleti soyanlar, hesabını veremeyenler, bir avuç insana hizmet edenlerden hepimizin kaçınması lazım. Bu memleket mübarek bir memlekettir. Bu memleketin her taşında, toprağında, her karışında şehit kanları vardır. Bu memleket sıradan bir memleket değildir. Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdik. O savaştan sonra güzel ülkemizi inşa ettik. Ve güzel ülkemizi inşa ederken Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında söz verdim. Milletime söz verdim.
Güzel cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Bütün görüşleri kucaklayacağız. Bütün insanlarımızı kucaklayacağız. Ve hep beraber kendi ülkemizi huzur içinde yaşayacağız. Hiç kimse kimliğinden ötürü, inancından ötürü, yaşam tarzından ötürü ötekileştirilmeyecek. Hep beraber huzur içinde yaşayacağız. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.